Mi? Güneş enerjisiyle ısınan sular hakkında ne diyorsunuz?
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin, kardeşimiz hadisi biliyor anladığım kadarıyla veya bu konuşuluyor da onun için soruyor. Bir hadisi var. O hadiste güneşte ısınan suyla abdest alınmasını e, doğru bulmadığını ifade ediyor Peygamber Efendimiz, almayın diye de emrediyor. Bu şu demek değil. Yani mesela gün ısısıyla ısınıyor, hijyenik bir ortamda ısınıyor veya ağzı kapalı olan bir su, bir ıbrık ve benzeri güneşte ısınıyor veya evin üstlerinde su depoları var. Bu sebeple su depolarına dışarıdan güneş vuruyor da ısınıyor. Kastedilen bu değildir. Kastedilen daha ziyade ağzı açık olan, e, içerisinde mikrop üreyebilen, özellikle de sahralarda, vahalarda, o devirde, o tarihte ve o coğrafyanın içerisinde bulunan ve su, güneş kendisine vura vura ısınmış sudur. Bu sularda bakteri ve mikrop çok çabuk ürer, çok çabuk gelişir. Zaten su her canlının biliyorsunuz kaynağı olduğu gibi mikropların da aynı zamanda kaynağıdır. Şayet böyle bir su güneş altında bu şekilde ısınmış ise içinde mikrop toplayıcıdır. Çok doğru değildir. Bununla yıkanmak. Ancak bitmedi. İlim ehli bu konuyu tahlil ederken şöyle diyorlar. Bu iki sebepten doğru olmayabilir. Ve de birincisi nedir? Mikrop üretmesi açısından. İkincisi nedir? Sıcak iklimde sıcak su kullanma açısından. Böyle olunca ateşte ısıttığınızda dikkat etme, etmeniz gerekir. Ne demek istediğim şimdi daha iyi anlaşılacaktır. İnsanın bir vücut ısısı, vücut dengesi var. Dış dünya sıcak olunca vücut terleme yaparak o dengeyi sağlamaya çalışıyor. Sıcak bir iklim düşününüz. Vücut terleyerek dengelemeye çalışırken siz o sıcak havada vücut ısısından daha yüksek bir suyla, ısınmış bir suyla ne yapıyorsunuz? Yıkanıyorsunuz. Vücut dengenizi bozabilir. Güneş çarpması gibi kötü tesir edebilir. İnanın bu denge bozukluğu çok ciddi zarar verecek bir hastalıktır. Kolay kolay düzeltilmiyor da. Sıfır derece su püskürtüyorlar üzerine veya buza yatırma yapıyorlar. Böyle bir hastalığa da sebep olabilir. O iklim sıcak bir iklimdir. Sıcak iklimde sıcak suyla yıkanacaksanız peşinden ona göre tedbir almalısınız. Sıcak iklimde vücut zaten sıcakla mücadele ederken siz bir de sıcak suyla yıkarsanız bu sıkıntı verir. Mahzuru bu açıdan da olabilir deniyor. Eğer bu açıdan da dikkat edilirse doğru olur. Bir insanın bedenine zarar vermesinde sıkıntı vardır. Zarar vereceğini bile bile böyle bir suya yıkanması da zarar verme hedefli bir atılan adımdır. Bunu yapmamalıdır insanlar. Bundan kastedilen güneş enerjisiyle, tekrar ediyorum, ısınma değildir. Bunda da bir mahsur yoktur. Hijyenik ortamdaki ısınma da değildir.